YouTube kanalıma hoş geldiniz. Unuttum, gerçekten unuttum. Bugün uzun bir aranın ardından vlog çekeceğim. Günlük bir vlog olacak. Ee, hava çok güzel. Bizim derslerimiz diğer günlere nazaran biraz daha sakin bugün. Yani gündüzümüz boş sayılır, akşam yine dolu. Dolayısıyla birkaç yere kahve içmeye vesaire giderken sizi de yanımda götürmek istedim. Linoşum yapma. <laughs> Bacağımı tırmalıyor bir yandan. Onun dışında iki gün önce yirmilik dişimi çektirdim. Ee, ufak bir şişliğim var. Kusura bakmayın lütfen ee, göz zevkinizi bozuyorsam. Ben zaten her zaman e, samimi olmaktan yana olduğum için şişliğim var vesaire diye kamerayı açmamazlık etmek istemedim. Bugün için vlog çekmeyi kafama koymuştum. Ee, siz yine de görmezden gelin bu şişliği. Günün geri kalanında birlikteyiz gibi duruyor. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Lina merhaba demek ister misin? Lina kızgınlığa girdi bu arada. Ee, gördüğünüz halde e, sürekli ses çıkartıyor. Bu arada yarın da birinci yaş günü. Kızım birinci yaşına böyle girecek. Yapacak bir şey yok. İnanılmaz böyle huzursuz. Hiç sevmiyorum bu hallerini ama yapacak bir şey yok. Yani kısırlaştırmayı e, düşünüyorum ama bir yaşını doldursun diye bekledim. Açıkçası ya kıyamıyorum ya. Yani <laughs> bilmiyorum, çok mantıklı bir şey değil ama e, bir an önce kısırlaştırsam iyi olacak. Bu da ben. Biraz böyle süslendim demeyeyim de hani normalden bir tık daha şey giyindim. Hani normalde eşofman, işte rahat şortlar falan filan. Yine spor giyindim ama bir tık daha şık diyebiliriz. Ee, böyle havalar çok şükür ki ısındı artık. Yazın böyle daha enerjik, daha aktif hissediyorum kendimi. O yüzden e, yaz aylarını seviyorum. Volkan, YouTube kanalıma merhaba demek ister misin?
Hı.
Uzun bir zaman oldu görüşmeyeli.
Merhabalar efendim. Aynen. Epey bir zaman oldu.
Ben yazdan yaza video çekeceğim belli ki. <laughs> Ya karantinadaydık.
Biraz öyle oldu.
Hiç sıfır içerik ya. Çekemedik resmen.
Çekecek de bir şey yoktu zaten ya.
Evet, evden stüdyoya.
O konuda biraz ben hak veriyorum sana. Evet.
E, Arnavutköy'e geldik. Melina Kantina. Kahvaltı yapacağız. Söyledik, siparişlerimizi verdik. Bu, bu sokağa bayılıyorum ya. Çok gerçekten keyifli bir sokak. Arnavutköy'ü özlemiştik. O yüzden bugün burada olalım istedik. Benim siparişim ışık hızıyla geldi. Volkan açıyor şimdi. En son onunki gelecek.
Ve doyduktan sonra sorarsın bana bir şey.
<laughs> Volki'ninki de geldi. Afiyet olsun hocam.
Teşekkür ederim.
Oh. <laughs> Ben de burada bitirdim.
Vallahi yedik. Doyduk mu hocam? Bugün, bugün yeme içme günü bence.
Evet.
Yemeğe devam edeceğiz. <laughs> Şimdi buradan kalkıp Hayt diye bir yer var yine Arnavutköy'de. Oraya oturmayı düşünüyoruz. Orada da kahve yanına ufak bir tatlı. Ama öncesinde biraz yürürüz ya. Şöyle dolaşırız, yediklerimiz <laughs> mideye insin. Yer açılsın. Hatta belki sahile mi insek Volki be?
Mantıklı. Olur.
Aynen, sahilde biraz yürür.
Be bebeğe yürüyüp geri gelelim.
Geri geliriz. Sonra da artık kahveyle tatlıyı hak etmiş oluruz. Güzel plan. Evet, sahile indik. Bebeğe doğru yürüyoruz.
Aynen.
<laughs> Volkan hocam yine gaza geldi. Gaz deyince de sensin be hocam.
Severiz.
Vallahi tipler de böyle. Şey ya, biraz tabii denizden, <laughs> boğazdan gelen bir rüzgar var. Ama hava o kadar sıcak ki iyi geldi bu esinti. Rahatsız etmiyor. Kalabalık. Hocam bize bu yazki planlarından bahseder misin? Neler yapmayı düşünüyorsun?
Yazki program. Wow, güzel soru. Aslında bir o tarafı da zor bir soru aslında da.
Bir, bir dün dün Fethiye'de bir otel bulduk.
Evet, orası olabilir ya. Mantıklı geldi de benim açımdan şey şimdi.
Ağustos'ta kaç?
Tabii ki arabayla gitmek biraz zor olacak.
Yok, uçakla gideriz oraya canım.
Hani saçmalık. Aynen.
Yok yok, uçak.
Yani uçağa artık o zamana kadar da belki bizlere de aşılanma gelirse en azından uçak seyahatini de daha kolaya yapabiliriz yani.
Ya olmasa bile dokuz buçuk saat arkadaşlar ya.
Ya tabii o araba gösteriyor. Yani o bugün hepten baktığında dokuz buçuk. Biraz yok yok yine biz dokuz buçuk gidelim. İhlal etmeden yanlış şeyler söyleyecektim.
Yani bence de kayıttasın hocam.
Ne gösteriyorsa ne gösteriyorsa zaten bayağı bir ceza yedim. O yüzden gerek yok.
Ya evet, bir dakika dur, bunu anlatacağım. Şöyle bir şey oldu. Volki, e, biz biliyorsunuz arabayla sık sık Bodrum'a gidip geliyoruz. Ailem orada olduğu için. Volki işte bir, bir sefer geldik beraber. Ondan sonra ben daha uzun kalmak istedim. E, beni bıraktı. Dönecek İstanbul'a tek başına. Ondan sonra sabahta beşte mi altıda mı ne çıktı.
Evet, evet.
Dedi ki ben oho dedi. ikide de toplantı vardı, ona yetişirim dedi.
on ikide F S M'ye vardı.
<laughs> Volkan on ikide İstanbul'daydı öğlen. Sabah çıktı bak. Normalde dokuz saatlik yol. Ondan sonra artistlik yapıyor işte, çok iyi geldim falan filan. Ondan sonra arkadaşlar bir hafta sonra E-Devlet'e bir girdim.
<laughs>
Her şehir girişinde ceza yemiş. <laughs> Hız sınırını geçtiği için.
Acılı, acılı bir seyahatti.
Aynen, biraz masraflı bir seyahat oldu.
Acılıydı. O yüzden kurallara uyalım.
Olsun. Olsun. Canın sağ olsun.
Uymayanları uyaralım.
Uyaralım. <laughs> Aynen. Haydi oturduk. Burası çok güzel bir yer bu arada. Daha önce bir kere daha gelmiştik. Böyle E, saklı bahçe gibi. <laughs> Hani dışarıdan bakıldığında böyle bir yere girecekmişsiniz gibi durmuyor ama içerisi inanılmaz böyle bahçe yani. Keyifli. Evet, bugün yeme içme günü demiştim. İnanılmaz. Tiramisülü Berliner. Bu arada buranın Instagram hesabını yazacağım. Sayfanın köşesine mutlaka bakın. Değil mi hocam?
Heyecanlıyım. Ne haber abi? Tahmin ettim biliyor musun? Yok yok tahmin ettim abi.
Biraz önce güneşte öldüm sıcaktan. Güneşte oturuyordum. Terlemeye <laughs> başlayınca gölgeye geçtim. Volki'yi güneşe attım. O da gö- gölgeye <laughs> kaçtı. Ay, hava çok güzel. Yaz geldi ya bir anda. Çok şükür.
Bekliyorduk zaten.
Yani eninde sonunda gelecekti Haziran'ın. Gerçi Haziran'ın daha dokuzu, onu. Biz geçen sene Haziran'ın on dördünde İstanbul'a dönmüştük. on dördü mü on beşi mi ne? Daha şu an Bodrum'daydık yani biz.
İyi hatırlıyorsun ya.
Niye hatırlıyorum? Ee, Mart'ın tam on beşi gittik. Haziran'ın tam on beşi döndük. Tam üç ay. Gözüme bir şey kaçtı. Ee, Volki havuz açılışını yaptı. Havuza giriyor. Dükkana gidiyoruz.
Gün devam ediyor.
Akşam dersleri için dokuza kadar dükkandayız. <laughs> Evet. Dükkana gelindi. Hocam antrenmanını yazıyor.
Aynen.
Yaz hocam. Front, front jump, runner. Oh. Güzel güzel.
Antrenman yapacak olanlar düşünsün.
<laughs> Evet, bekliyoruz.
Oo Mehmet Bey.
Bırak.
<laughs> Nasılız?
İş.
Hadi geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Makasla şimdi.
Gidecek misin Belgrad'a? Herkese merhaba. Tekrardan. Başka bir gündeyiz. Ertesi güne geçtik. Dün e, en son dersler bittikten sonra eve döndüm. Tabii ki gün öyle bitti. E, sonra dedim ki bugün de birkaç aksiyon var. Neden devam ettirmeyeyim ki vlogu? Şimdi bizim UrbanRiders'ın Ataşehir şubesine geçiyorum. E, çekim var orada. Fotoğraf çekimi. E, sizi de yanımda götürüyorum. Yoldayım şu anda zaten. Orada açacağım tekrar kamerayı. Uhu, geldik. Yes! Ayşe! <laughs> Çekim bitti. Acayip acıktım. Şimdi bir şeyler yiyorum. Sonra karşıya geri döneceğim. Ay tipim kaymış. Ayşe?
Diloş.
Ya çok seviyorum seni. Ne yapıyorsun? Çalışmaca mı?
Çalışıyorum, evet.
Çekim bitti. Güzel geçti bayağı, değil mi?
Çok mutlu oldum. Harika bir çekimdi. Ee, şimdi derslerimiz devam ediyor.
Evet. Dersler devam. Hani hocamız içeride U Live'da Cycle'da. Woo! Esra! Kop kop kop. Günaydın. Evet, cumartesi gününe geldik. Ee, babama babalar gününde bir hediye almıştım ama adresi yanlış girmişim. Yani İstanbul girmişim. Şimdi tekrar kargoya vereceğim. Bodrum'a göndereceğim. Oradan da Vadi İstanbul'a geçeceğim. Birkaç işim var. Sizi de yanımda götürüyorum. Vadi İstanbul'a geldim arkadaşlar. Kargomu verdim. Ondan sonra hava çok güzel. Buralarda kahve içeceğim, keyif yapacağım. <laughs> Kahvemi aldım. Biraz yürüyeceğim dışarıda. Tabii ki çok kalabalık. Hava çok güzel ve hafta sonu. O yüzden çok fazla içeride kalmadan öyle oksijen alıp geri döneceğim.